Otelimize vardık. Şimdi oteli gezdireceğim. Burada bir el yıkama yerimiz var.
Hadi bakalım.
Şimdi gezdireyim.
Evet, burada.
Şekilde ayakkabılarımızı çıkartalım.
Seko. Evet. Şöyle geldik. Burada küçük bir yatağımız var.
Var burada. Televizyonumuz, yatağımız.
Evet, sonra biraz daha canlı konuş ama böyle uykulu uykulu olmaz. Lina öyle mi konuşuyor? Devam. Heh.
Ve
Burası da İnci'nin odası.
evet, burası da benim odam.
Evet. Çok güzel.
Hem benim odam hem de yatak odası.
Hem de yatak odası hem de bir mutfak.
Evet.
Evet.
Gelin şuradan banyoyu Ne?
Burayı böyle çok güzel yatak yapmışlar. Böyle kapanıyor merdivenin altında. Burayı da dolap yapmışlar değil mi İnce? Geç bakalım, göster bakalım.
Evet. İçine girelim.
Hadi ben gösteriyorum.
Burada güzel bir annemle babamdan saklanma yerim var.
Evet. Çok güzel. Gel bakalım.
Banyomuzu gösterelim.
Burası da banyo.
Evet, hakikaten böyle yıldızlı bir perdesi de varmış.
Evet, çok güzelmiş. Oo. Bak buradan da böyle.
Aa, şampuanı bile varmış.
Hı hı. Her şey varmış.
Bu şekilde gösteriyorum ne yapacağımızı. Tek yapmam gereken ellerimi yıkarım. Aa, anne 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 yanıma gel.
Geliyorum. Evet, burası da bize ait.
Anne sen saçını fönlemek istedin ya.
Hı.
Gelin bakalım, burada ateş var.
Ocak.
Ocak.
Evet.
Burada bir ılık musluğumuz, çöp kovamız, çay demlemişlerimiz, bıçaklarımız, buzdolabımız.
Evet.
Şimdi gel
O zaman Bozcaada turumuz.
bitmek üzeredir.
Bozcaada turumuz başlasın diyeceğiz.
Bozcaada turumuz başlasın. Şimdi anne sana bir şey göstermem lazım.
Evet.
Saçını fönlemek için.
Evet, çok güzel.
Beni izlediğiniz için teşekkürler.